Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Miramar haritasındayız. Squad modundayız. Yalnız çok ayrı yerlere indik ha.
Çatıya atlamam hayal oldu sanırım.
Niye çatıya atlamak istiyorsun ki, onu anlamadım ben.
Böyle.
Oğlum öyle elini kolunu sallayarak gezeceğin yer mi la burası senin? Lan! Arkadaşları gitti. Lan ne yapıyorsun sen?
Birlikte gezelim.
Aha. Yardım.
Geliyorum.
Hemen geliyorum. Silahım yok ya. Shotgun var iki tane.
Yahu.
Dayan.
Yahu tek başıma bıraktınız beni burada.
Nerede? Nerede? Geldim.
Ha, biri daha var.
Burada birisi daha var. M16'lı.
Hiç canım yok vallahi.
Ama silahım yok.
İyi. Şurada.
Bandajlayayım bari kendim, canım yok.
Geldi. Biri daha var.
Nerede?
Halledersin abi onu.
Duydum.
Tam sana döndü abi, sana baktı.
4 numara nerede ya?
Halil. Sesim geliyor mu?
Hop.
Geliyormuş. Şu hacıya ufaktan bir uğrasak mı, ne yapsak ya?
Hacı'ya mi?
Evet.
Ben gidiyorum yavaştan hacıya. Aha.
Göndermiyorlar.
Allah billahi göndermiyor adamlar. Nereden sıktı acaba? Oha. O ne silahıydı öyle ya?
Dört kişi şu an üzerine koşuyor.
Buradan çok sıktım ya. Gördüm. İki kat evin içinde.
Nerede? İşaret işaret. İlk attı mı?
Aman Köksal abi dikkat et. Fena vuruyorlar.
Ah. Neden geldin kızım?
Nereden sıkıyorlar ya? Orada mı Köksal abi?
Evet evet burada.
Bir kişi mi? Kaç kişi?
Ha, bomba sana mı geldi?
Aşağıda.
Ha burada. Burada dur. Tamam. Bir kişi ise eğer.
Bayıldığına göre bir kişi değil o. Öldüm direkt, bayıldı mı?
M4'ü varmış ya. Vallahi pek anlamadım. Herhalde bayıldı. Aynen. Yok öldü öldü. Direkt öldü. Yoksa daha çok sıktırırdı. Ha, dur şurada kit var alayım.
Tam gidiyordum ya.
Win aldınız mı? Win 94'ü.
Yok.
Alayım bari.
Ben gidiyorum. Gene. Gidebilirsem tabii.
Ya alan geliyor alan. Alan geliyor. Alana gidelim.
Bir hacıya bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Aha. Arabanın durduğu şekle bakar mısın arkadaş?
Heh. Şimdi bakarız. Bence alana doğru koşalım. Geri çıkıyor mu? Gerçekten süpersin. Hı.
Allah'ın yanımızda zaten ya, bir şey olmaz.
Bir ayak.
Ha?
Ne? Üçüncü seviye çanta var. M762 var.
I got supplies.
Şunu atayım şuna, şunları at. Şunu al. At. Şunu şuna koy, şunu at, at. At.
Gidelim ya.
Aa. Aa. Kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın? Aa, bir adam koşuyor mu şu an bana doğru? Manyak ya. Bildiğin birbirimize koştuk.
Ne güzel işte.
M4'ü var. İsteyen alsın.
Bu çıkmıyor mu şimdi buradan?
Hayır, alan veriyor. Niye hala koşuyorsun? Bir de yayan koşuyor ya. Değişik.
Bu el win gelecek gibi duruyor ha.
Buradan silah sesleri. Buradan silah sesleri geliyor.
Nereden?
Alana girmemiz lazım. Bir girin. Soldan soldan gidin de sağda adam var. Çatışıyorlar.
Hani ben niye duymuyorum ya?
Biraz uzak kalıyorsun sanki.
210'da.
110'da mı?
210'da.
Allah Allah.
Araba patlatmışlar baksana. Yo, biz mi patlattık onu?
Ama biz patlattık da bir tanesini.
Nerede bu?
İşte.
Ha, şurada.
Bu mu var sadece? Arkadaş nerede bunun?
Biri de bu tarafa doğru koştu. Biri de bu tarafa doğru koşuyordu benim önüme doğru ama.
Lan birini indirdik ama mı acaba? Arkadaşın nerede? Söyle.
Buraya doğru koşan herhalde. Bilmiyorum, bakayım. Beni gördü mü?
Var mı ki orada biri?
Buradan buraya doğru biri koştu. Nereye gittin?
Neyse hadi gelin hadi. Şu arabadan ses çıkıyor acaba?
Nerede burada ya?
Hala kullanılıyor mu acaba ya?
O fişek atlar. Fişek atlar şuradan.
Ana çok yakından.
O ne işaretliyse ben onu görmüyorum.
O iki tane daha fişek var. Şu şeyde.
Enemy! Enemies ahead!
110 yönünde bir tane daha fişek var.
Enemies ahead!
Bir de
Nereden
Bak bu işareti
165'te var.
buluyor adamlar bu fişekleri ya?
görüyorum.
Bendeki işaret gözükmüyor ya, evet. Ayarlarda bir sıkıntı var.
Aynen gözükmüyor.
Haydi çıkalım dağın tepesine doğru.
Bunda da M4 varmış.
Kimse var mı orada Halil?
Değil.
I got supplies.
Hayır o değil, o değil.
Marked an enemy's death crate.
Drop iniyor. Yakın mı? Uzak gibi görünüyor.
La fişeği görünce çok yakın gibi duruyor ama.
Yok ya uzak görünüyor. Ya, uzak yani onlar.
Ha şuraya indi drop ya. 175 yönüne.
Evet indi bile. Adamlar aldı bile.
Alsın. Adamların orada olması önemli yani. Oradaysa ben de onlardan alırım.
Bir tane de 190 yönünde var.
Drop düştü. Kimse yok meydanda.
Oradalardır. Bakıyorlardır. Sakın atlama oraya doğru. Buradan sıkan kim?
Ha adamlar burada. 160 yönünde. Kesin o drop'a geliyor ya. Gel bakayım.
Araba var orada mı? Arabanın olduğu yerde mi de? Görmüyorum.
Orada geliyor bak drop'a doğru.
Yürüyor mu?
Bir tane benden yedi.
Ha, gördüm.
Drop'un arkasında.
Alan geldi.
Kaçmasın ha o adam, indirelim ya.
Onun kaçarı yok ya.
4x isteyen var mı?
Yattı ama.
Halil soruyor.
Neyse alana girelim.
O sıkıyor. Bana sıkıyor. Bir taneydi.
Tamamdır. Ana. Adam nerede diğeri?
Ay ay ay. Bayılttı beni bu taraftan. Soldan mı? Dağın orada mı? Nerede? Ha şurada şurada. Erkan sen mi vuruyorsun? Beni bir tutun. Bana sıkıyor şu an biri. Karşıdan mı sıkıyor acaba?
Nerede adam? Adamı görmüyorum hiç.
Uzaktan sıkıyor herhalde, vuramıyor. Araba. Beni tutar mısınız? Boşta olan varsa.
Neredesin sen?
Arabayı patlattım.
Burada biri var ya.
Buradayım.
Göremiyorum hala adamı, görsem.
Coşkun abi yakınsın bana ama.
Geliyorum ya.
Yine bana sıkıyor, öleceğim ya.
Ha, neredesin sen? Neredesin? Ha, 4 numara. Yo.
Ben bir numara, bir numara, bir numara. Öleceğim, öldüm.
Dur. Eyvah. Tüh ya.
Öldüm işte. Ne oldu şimdi?
<laughs>
Of, ne güzel ya. Bir tane işim vardı.
Burada biri daha var. Dikkat edin ha.
Hiç bakmadınız, dönüp de bakmadınız vallahi süpersiniz ha.
Bu yukarıda galiba. Ya keşke başta söyleseydim, ben göremedim ya.
Hayır, her yerde düşman vardı ya.
Ne bir tane bana sıkan bir adam var o.
Adam vardı her yerde lan.
Onun bir dışında bir adam yok ki.
Hayır canım, ben burada 3-4 tane adam öldürdüm. Ne alakası var?
Hayır, ondan sonra bayıldım ben. Ha şu sıkan işte var. Onun dışında yok. Bu da nereden sıkıyorsa artık.
Ha, harbiden ya. Adam göremiyorum, bir görsem.
Şu değil mi karşıdaki işte yukarıda?
Nerede ya?
Ben mi yanlış görüyorum? Ha şu. Bak adam durduğu yere bak. Mutlu musun gerçekten? <laughs>
Gençler, sizi alayım mı?
Mutlu mutlu.
Şunu.
Alandan çık çık.
Hadi gelin gidelim. Bu el win olsun ha.
Yine olsun rica edeceğim. Kalmış 9 kişi.
AVM'm var.
Kapatmışım.
Ha? Arabanın lastiği patlamış ya.
Onu ben patlattıydım galiba.
Araba niye gitmiyor bilen var mı?
Lastiğinden dolayı.
Ha, araba geldi. Araba geldi. İyi.
Dur, araba geldi.
Ay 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 ay.
Burada öldü. Burada burada. 2-3 kişi burada gitti.
Oha be, adamlar nasıl geldi?
Le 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 le.
<laughs>
Gitti güzelim oyun.